Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ea fc 24 bölümüyle sizlerleyim. Yani 5-10 paketsiz bir günümüz geçmiyor. Paketler gene toplandı ama bu defa özel bir paket var. Çünkü Max 87 temel kahraman oyuncu paketi var abi. Buradan bir tane maksimum rating 87 olan bir tane hero çıkartacağız arkadaşlar. Bir tane haftanın oyuncusu vardı. Şimdi 80 plus görevi de geldi zaten. Buradan bir yerden eğer bir kopya çıkarsa veya yani birden fazla kopyalar çıkarsa onlardan birinde fazladan basarız video sırasında veya abi ya haftanın oyuncusundan açarız ya da 80 plus paketinin içerisinden bir tane oyuncu daha açarız. Şimdi abi hiç zaman kaybetmeyeceğim. Bakın bir tane nadir oyuncu paketimiz var. 83 plus bir tane garantisi var. 12-12. 24'e 24 84 plus garantisi olan Jumbo nadir oyuncu paketi var. Burada iki nadir altın oyuncu paketi var. Hero paketi var. Ve abi haftanın oyuncusu var. Yani nedense önce bunu açasım geldi abi. Yapıştırdım. Finlandiya. Taylor. Yani özellikleri güzel gözükse de fazla kimyalayamayacağımız bir arkadaş. Olsun. Bol bol veriyor zaten bu aralar. Haftanın oyuncusu arkadaşlar. Günde 2 tane yapabiliyoruz yani maksimum olarak. Ama o görevi yaparken içine bir tane 85 veya üzeri oyuncu basmamız gerekiyor. Şimdi aga ben buradan devam edeceğim. İngiltere. Sol kanat. Manchester City. Foden. Foden daha önceden gelmişti. Ben çok aceleci davranıp bir göreve bastım. Açıkçası Foden gibi bir adamı tutmak isterim. Ama hiç belli olmaz çünkü haftanın oyuncusuna abi 85 plus basabileceğim. 85'lik şu an bir adamım yok. Üstlerinde zaten Beckham'a harcıyorum arkadaşlar. Şimdi ikon oyuncu olarak Laurent Blanc da geldi. Muhtemelen ona da girişeceğiz abi. Evet, Foden, Fernando, Galatasaray'da bir zamanlar çok iyi işler yapmıştı Arnautovic. Sürekli bastığım adamlar geldi geri. Bir tek Adams var. Evet abi, o adamı 80 plus'a bastım. Zaten 80 plus'a 6 tane adam istediği için hiç sıkıntı olmuyor abi. Ve muhtemelen bir tane daha haftanın oyuncusu açacağız. Şimdi abi hiç zaman kaybetmeden Jumbo nadir paketten devam ediyorum. 84 plus bir tane garantisi var. 24'e 24. Hadi abi. Brezilya. Orta saha. Newcastle United. Tahmin ettim biliyor musunuz? Dedim Bruno Guimaraes geliyor. Güzel. Selner, Inigo Martinez, Joao Mario, Lo Celso, Lamela. Oo. Bayağı kopyamız var. Bu aslında çok da kötü bir şey değil. Yalnız 7 tane kopya varmış. Abi direkt bir tane 80 plus hazır yani. Sakin bir anımız geçmiyor abi. Haftanın oyuncusu paketini de tekrar doldurdum. Abi sürekli sürprizlerle dolu yani bu videolar, haberiniz olsun. Sürekli bir şeyler doluyor abi buraya. Kopya geldikçe dayanamıyorum ben de.
Finlandiya Santrafor. Real Sociedad. Fransi. Abi buradan da kopya geldin ya. İnanamıyorum sana ya. Ben rahatsızım arkadaşlar. Gene bir tane 80 plus yaptık. Şu an 3 tane 80 plus'ımız var. Şunlardan artık kopya çıkmasın abi. Rafael Toloi. Vardı, göreve bastım sanki ama umarım direkt kopya değildir. Güzel. Aynı hızla devam abi. Şu 80 plus'ları bir açalım. Bazen 80 plus'lardan çok sürpriz şeyler çıkabiliyor abi. Arjantin. Stoper. Lans. Medina. Hadi şu son 80 plus'tan bize bir sürpriz yap. Sonra haftanın oyuncusuna geçeceğiz. En sonunda Hero'yu açacağız. Hollanda, stoper. Newcastle United. Bir an acaba delik verir mi dedim fazladan ama güzel olurdu verse. Botman. Evet. Geldik haftanın oyuncusu ha. Ondan sonra da Hero. Bakalım Hero ne çıkacak, çok merak ediyorum. Patates bir şey çıkmasa bari. İnşallah kullanacağım bir şey çıkar abi. Almanya. Kaleci. Bochum. Bochum Bochum bir şey mi açtın? Riemann. Ay ay. Ne diyeyim ben sana? Ve yani doğal olarak her gün iki tane bize yaptırıyorsan vardır bir bildiğin, değil mi? Çok merak ediyorum buradan ne çıkacağını gerçekten ya. Çok heyecanlı şu anda abi. Çok heyecanlı. Nakata. İsveç. Sol orta. Yoksa mı? Bir dakika, yoksa mı? Vallahi öyle çıktı. Ljungberg içime doğmuştu. Oğlum gençliğimde ben bunu çok izledim. Yani küçüklüğümde diyeyim daha doğrusu, daha küçükken. Ljungberg'i çok izledim arkadaşlar. Çok da bayılırdım. Meşhur o saçlarını boyardı abi, kırmızı gibi bir renge. Çok zevkliydi gerçekten izlemesi. Çok da özel bir futbolcuydu. Bence bu gerçekten çok güzel oldu abi. Çok hoşuma gitti. Başka şeyler de bekliyordum. Daha farklı çılgın şeyler de çıkabilirdi. Ama çok daha kötülerini de açabilirdik. Bence Ljungberg çok güzel oldu abi ya. Gerçekten güzel oldu. Vallahi çok beğendim. Bakın hemen buradan fiyatına. Çok da pahalı değilmiş. Ama çok da ucuz değil. Bende zaten Vialli de var. Vialli'yi satın almıştım abi. Şimdi yani Ljungberg'i oynatma ihtimalim çok yüksek. Ljungberg'e hayır diyemem.
Sol kanatta da oynuyor. Ben bunu sol kanata çekerim. Fatih'i de sağ kanada koyarım. Diaby'i de yedeğe çıkartırım gibi geliyor abi. Çünkü çok farklı özellikleri var bunun. Gördüğünüz gibi abi. Bakın beceri ve zayıf ayak ikisi de 4 yıldız. Ondan sonra burada abi hızlanma, hız gayet iyi. Ki kimya da basacağız daha buna. Bitiriciliği 86. Hiç fena değil. Görüş çok iyi. Paslarla ilgili bir sıkıntısı yok kanattan giderken. Çeviklik ve dribling de iyi ki dediğim gibi kimyayla zaten bu yükseliyor. Güç 74. Hiç fena değil abi. Evet, zıplama vesaire yok. Defansif açıdan da çok aşırı bir şey beklemiyoruz zaten bundan. İşime yarayacak. Güzel oldu. Bence iyiydi. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Beckham'ın yarısını tamamladım ama kolayları tamamladım. Şimdi sırada en zor olan görevi var abi. Onu da bitireceğim yakın zamanda inşallah. O bir aradan çıksın. Şu an acele etmiyorum. 88'liği yapacağım ilk ki diğerleri daha kolay olsun. Açıkçası Laurent Blanc bana biraz Beckham'a göre istediği şeyler olarak daha kolay geldi. O yüzden bunu kesin yapacağım arkadaşlar. Bunu da kesin yapacağım. Yani iki tane ikonumuz yolda geliyor. Ama haftaya gelir. Ama 2 hafta sonuna gelir ama gelir yani. Hiç merak etmeyin. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.